Türkiye kazanmıştır. Milletim kazanmıştır.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'da düzenlenen AK Parti otuz ikinci İstişare ve Değerlendirme Toplantısı'nda yaptığı konuşmada terör örgütünü silah bırakması ile ilgili önemli mesajlar verdi.
Milletimin bu sahte kahramanları görmesi de bugün artık en büyük arzumuzdur. Evet, kimsenin zihninde soru işareti olmasın. Aziz milletimizin her bir ferdi bu tablodan dolayı sevinmeli, bayram etmeli. Türkiye'nin her sokağı, caddesi, her hanesi ay yıldızlı bayrağımızla donatılmalıdır.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısının ardından şehir merkezindeki açık hava reklam alanlarını ay yıldızlı Türk bayrağı görselleriyle süsledi. Şehir merkezinin dört bir yanında yer alan dijital ekranlar kırmızı beyaz bayraklarla donatıldı. Büyükşehir Belediyesi bu çalışmayla şehirde milli birlik ve beraberlik ruhunu pekiştirdi. Birçok vatandaş bayrak görselleri karşısında duygu dolu anlar yaşadıklarını ifade ederken Kahramanmaraş'ın bu duyarlılığı Türkiye'nin birlik mesajına güçlü bir destek oldu.